Evet, iki sıfır şu an kırmızı takım önde. Berat Samet'e karşı. Hazır, başla. Evet, bu arada Berat ilk çıkan isim oldu. Samet de geldi. Berat. Evet, bu arada Berat'ın dört atışı kalmış. Berat düşüremedi. Samet de geliyor. Samet vuramadı, Berat da aynı şekilde. Berat'ın dört atışı kaldı bu arada. Samet hiçbir tanesini şu an devirmedi. Berat üç kaldı. Samet beş kaldı. Berat iki kaldı. Evet. Berat bu arada Berat bir, Samet iki kaldı. bire iki kaldılar. Evet. Samet bir, Berat bir. Evet, Samet'in bir atışı, Berat halkaya gidecek bu arada. Evet. Bu arada Samet'e bakıyoruz. Berat atarsa Berat.